Sinem Somun 27 yaşındaydı. Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde boşanma aşamasında olduğu o cani tarafından hayattan koparıldı. Dün gece yarısı o cani adam evin balkonundan içeriye girdi ve sonrası malum o dehşet. 30 yaşındaki katil zanlısı kaçarken silah seslerini duyarak olay yerine gelen bir bekçiyi de yaraladı. Ardından motosikletine binerek olay yerinden kaçtı. Sağlık ekipleri hızlıca olay yerindeydi ama maalesef çok geçti. Talihsiz kadın hayatını kaybetmişti. Katil zanlısı Ali Eren'in sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlar aslında cinayeti önceden planladığını da ortaya çıkardı. Cinayetten kısa bir süre önce hem Sinem Somun hem de Ali Eren Somun'un sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlar da dikkat çekti. Ali Eren Somun'un 6 gün önce sosyal medya hesabından "Kulağınıza küpe olsun, Ali Eren Somun asla yarım bırakmaz, ona yapılan hiçbir haksızlık unutulmaz, affedilmez" şeklinde paylaşım yaptığı da ortaya çıktı. Silahlı saldırıda hayatını kaybeden Sinem Somun'un ise sosyal medya hesabından cinayetten kısa bir süre önce yaptığı paylaşım görenleri duygulandırdı. O paylaşımda "Çok basit, hayvanları öldürmeyeceksin, ormanları yakmayacaksın, kadınlara ve çocuklara zarar vermeyeceksin. İnsan olmak bu kadar basit" ifadelerini kullanan Sinem Somun kısa bir süre sonra da silahla vurularak hayattan koparıldı.